Savunması için söz hakkı verilen sanıklardan Halit Ergül'ün damadı ve otelin yönetim kurulu üyesi Emir Aras, "Ben bu otelde yangının hızla yayılacağını bilsem kendi çocuğumu, eşimi otelde kaldırır mıyım? Ben kendim kalır mıyım? Görüntülerin ben çıkacağını biliyordum. Ben bağırdım sandım, öyle hatırlıyorum. Çıkarken yangın var diye bağırdım. Kamera bizi arkadan çekiyor. Koridorun sonunda duman var. Ben o dumana odaklanmışım. Hatta konuşma kayıtlarında çıktı, ben alarmı açın demişim. Bunu hatırlamadığım için mahkeme huzurunda dememiştim ama kayıtlarda çıktı" dedi. Aras'ın sözlerine müştekiler "Ses çıkartsanız bizim canlarımız yaşayacaktı, katiller" diyerek tepki gösterdi. Otelin sahibi Halit Ergül ise "Bu olayın olacağını bilseydim ne ortaklarım, ne misafirlerim, ne eşim, ne çocuklarım, ne de kendim kalırdım. Bu oteli kendim kapatırdım" dedi. Ergül'ün savunması sırasında salonda tansiyon yükseldi. Bazı taraftarlar "Katil" diye bağırdı. Halit Ergül'e otel müdürüyle ya da başkasıyla misafirleri uyandırmayın, yangını söndürün tarzında bir haberleşmeniz oldu mu diye soruldu. Ergül bu soruya kesinlikle öyle bir konuşmam olmadı şeklinde cevap verdi. Bu sırada salondan birisi "Evet, çünkü kendi çocuklarınızı alıp kaçtınız" şeklinde cevap verdi. Mütalada aralarında Halit Ergül'ün de bulunduğu 7 sanığın tespit edilen hayati riskleri bilmelerine rağmen olursa olsun mantığıyla hareket ederek öngördükleri neticeyi kabul ettikleri vurgulanmıştı. Buna ilişkin Ergül, "Benim burada bu olayda olursa olsun demem mümkün değil. Kendim de kalıyorum, misafirlerim kalıyor, eşim, çocuklarım, torunlarım kalıyor. Mümkün değil böyle bir şey demem" ifadelerini kullandı. Ergül ile Aras'ın da aralarında bulunduğu 17 sanığın savunmaları tamamlandı.